Nerede oturalım? Eyvallah. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Şu tezgahı bir görelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ ol başkanım.
Hayırlı işlerin olsun. Başarılar.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş geldiniz. Başlama çok güzel.
Vallahi öyle görünüyor da acaba.
Ben şöyle kutu incik de var hocam.
E hadi tamam. Başka bir yanına bir küçük şey alabilirim. Nohut olabilir.
Tamam olur başkanım.
Küçük bir parça.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba. Geçmiş olsun hepimize. Beraber aşacağız.
Eski e, sizin döneminizde ilçe başkan yardımcısıydım.
Öyle mi?
Birlikte çalışmıştık hatırlarım.
Ne güzel, mutlu oldum. Beyoğlu'nda mıydın?
Evet, Beyoğlu'ndaydım.
Çok mutlu oldum. Hayırlı işler, ailene sevgilerimi ilet.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Lezzetiniz bol olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Merhabalar tekrar.
Nereye alıyoruz?
Afiyet olsun. Olsun. Sorun yok.
Bu bir karşılamadır.
Olsun. Afiyet olsun. Nasılsınız? Afiyet olsun. Hadi bakalım. Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Saygılar. Evet. Size de afiyet olsun. Hadi bakalım. Bismillah. Geliyor değil mi? Tamam.
Ben alayım.
Evet. Tamam. Bizi izleyenlere de afiyet olsun. Sevgiler.